Derse geciken öğrencilere ben hocaların dans ettirdiğini falan da biliyorum. <chuckles> Denize giriyor, bir yandan yüzüyor. Çalışmak istiyorsa tabii ki çalışma izni öğrenciler çok kıpır kıpır, öyle eğlenceli, partilemeye gelmiş, eğlenmek istiyor. Selamlar. Bugün English Path'ten Hesna Hanım'la birlikteyiz.
Programlar, okul lokasyonu, konaklamalar, aktiviteler.
Bugün de, e, Türkiye temsilcisi Hesna Hanım'la da birlikteyiz.
Merhabalar Leman Hanım ve merhabalar izleyen herkes.
Tabii ki bazen şunu da merak ediyor öğrenciler. Ben Work and Study programına gideceğim. Çalışabilecek miyim? İş bulabilecek miyim? Ya da okul bana bunu ayarlıyor mu? Veya siz ayarlıyor musunuz Lemon Academy olarak işte bir iş. Şimdi ben bunu şuna benzetiyorum aslında. Evet, ülke çalışma iznini veriyor. Doğru. Ama bu şöyle bir şey değil mi sizce de Hesna Hanım? Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyorsunuz. Hayaliniz ne? Evet, mezun olduğumda çalışmak. Ama Boğaziçi Üniversitesi size şunu söylüyor mu? İşte mezun olun, şurada çalışacaksınız, şu işe gireceksiniz. Hayır. Sen derslerine katılmazsan, sen kendini geliştirmezsen veya o sınavları geçip diplomanı alamazsan zaten çok da başarılı olmuş olmuyorsun. Dolayısıyla işe de giremiyorsun. Aynı matematikten, yani İngilizcemiz hiç olmadan bir ülkeye gidip bir de burada bu ülkede garsonluk yapmayı beklemek bana biraz hayal ürünü gibi geliyor açıkçası. Dolayısıyla önce zaten İngilizcemizi geliştirmemiz gerekiyor ki kendimize uygun çalışabileceğimiz işler olsun. Tabii Malta turistik bir yer olduğu için dondurma satmak için bile hani İngilizce bilmenize gerek kalmayabiliyor. Hani satabiliyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ama orada da e, beden diliyle kendini ifade etmen gerekiyor, girişken olman gerekiyor ki dondurmayı satabilesin aslında.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.